Gereksiz de o. Neyse.
Abi suratıma bakma lütfen.
Kanka orada kalma, orada kalma, orada kalma.
Nerede kalayım?
Acıdı mı?
Şey, sol duvara geç.
Buraya mı?
He, şuraya bak, bak dur.
Ya maksat
Bir düşman kaldı.
Şuraya.
Görüldüler.
Bizim adam. Aha sakin.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal. Adam be oynuyor be.
Bir tık 200 IQ oldu bu.
<laughs> Bir tık aynen adamlar duymadı amına koyayım.
Olmadı. Şimdi
Bu Rush'a karşı bir kişi daha B'de olmalı ya.
Aynen. Ya 2-2 1 mid yapacağız da.
Çünkü tek başına yapacağım bir şey olmuyor 3 kişi geldi mi?
Öyle.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Hadi bakayım.
Ya. İşte bu be abi.
Oh! Ultim vardı adamlar ne
Şu an diyor, nasıl vurdu?
Baba ne attık be.
Abi mikrofon kapalıymış da helal olsun ya. Evet dönüyor.
Başka?
Gel gel gel. Oğlum dördü de geçti de yapacak bir şey yok. Tek B tutulmaz ki 2-2 de almamız lazım amına koyayım, bir mid yapacağız.
Spike yerleştirildi.
Silah yoktu ki zaten adam akıllı. Ne yapıyor ya? Lan görüyorsun işte, vursana ha.
Gül. Patrick.
Kanka arkada biri. Çöz çöz bombayı çöz.
80 vurdum ona. Nasıl ölmedi lan?
Kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözersin. Bırak üstü al.
Bir düşman kaldı.
Arkanda. Helal. İşte bu.
Helal lan.
Çöz.
Ha, ne yapıyorduk?
Bela.
Helal. 19 vurdu kral, eller yanıyor şu an.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Ultim hazır.
Temiz.
Spike görüldü.
Yo.
Bana avcı derler.
One here. Spike here.
Side A, side A one.
Spike yerleştirildi.
Side.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Yok. Sık.
Both side, both.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok.
Behind the sign. Nice, good job.
Ay ben ne oynuyorum?
Helal lan sana. Helal lan sana.
Ben ne oynuyorum? Tamam oğlum, çözdüm oyunu, devam ki.
Anladın silahı zaten.
Tamam bitti oyun.
Olmadı.
İyi sekti lan o.
Çok oku. 12'den.
Giriyorum ben. Atla tamam. Lan vuramadım. Lan böyle
Giriyorum lan.
Geldim.
Dikkat dikkat.
Ne oluyor lan, korktum ama.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Burada bak.
Ananı sikeyim ya.
Mit mit. Öldürmedim bak adamı. Helal ki.
Hepinizi
WhatsApp'ına entegre ederiz. Çözüm bitmez bizde Burak kardeşim.
Ben buradan gidiyorum.
Biri indi.
Ben koşuyorum ya.
Tamam hadi ata üstüne geçtim. Astral seyahate çıkıp bir raid yapmamız yok mu?
Kanka ya çıkan zaten fazla kişi yok.
Bir düşman kaldı.
İnanmıyorum ben.
Can gelecek misin?
Ultim hazır.
Girdim içeri.
Hani çıkınca da çoğu insan
Oyunu bitirdim, sen neredesin?
Ben A'ya gittim. Ananı.
geri dönemiyor bile yani.
Can.
Hepsi tünel, hepsi tünel.
Hadi bakayım.
Ananı avradını.
Ultim hazır.
Altıma sıçtım.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Çıkarsın.
Bariyer kuruldu.
Yine çok komik.
A gelin Allah için ya.
Dikkat.
Burak zevkini aldı.
Tane var Yağız. Yağız geliyor, Yağız şeyde var. Onun içinde var. Gelmiş, geçmiş Ninja'da.
Sahtekar öldü.
A'dalar. Bir tane daha var.
Yerde.
Reis de oradaydı.
Şimdi söyleme, gel kendim buraya.
Görevin daha bitmedi. Bir düşman kaldı.
Aa Ace.
Koyayım. Ace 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 Ace.
Çal ulan çal.
Neredesin amına? Neredesin? Neredesin?
Alacağım.
Aa B'de. Sal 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 Ace sal.
Ace Ace Ace, Ace Ace Ace.
Son 30 saniye.
Nerede lan? Benim çalmam lazım. B'de yok bence bu arada.
Kurusu neredesin ya?
Enemy spotted mı?
Sal, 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 sal.
Gel, gel, gel.
Son 10
Nerede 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 nerede? Ha base. Vur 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 Reyna vur vur vur.
Bravo.
Bir kılıçtım bugün.
Mouse'u fırlat, mouse'u fırlat.
Tamam, hamam, hamam.
TP attılar. Hepsi orada. Reis bir tek burada.
Oğlum anamını siktim lan. Oğlum buraya gelin.
TP attı diğeri. Ben şeye bakıyorum.
Geri döndü, geri döndü.
Allah. Allah. Basamam şu an sana canlı şeyim yok.
Yok yok işte.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Short geliyor.
Diğeri short.
Şunu nasıl duysun ki adam.
Aynen short. Nasıl değmedi?
Ey satamadım.
Anladım.
Hop! Sen nereye?
Hatta bunu sana.
Av başladı.
Buldum.
O kesin şu ya bak.
Orada.
Kanka. O neymiş ya? Ülkem bir daha sıkmayacağım kanka.
Düşman silindi. Senin için.
Eyvallah.
Arkaya baksan. Ben içeri gireyim.
Baktım.
Düşman görüldü.
105. Teleport 105.
Spike yerinde.
Ya. Smoke açtı.
Bayağı düşüyor.
Yok edildi.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üçü yerde.
Tamam burası sakin.
Tek tabanca.
Helal be.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Nereye geldiyse bomba oradalar. Çok net bu. Nereye geldi?
Burası sana döndüm ben.
Bakayım. Görmedim.
Pencere.
Ay yedi. Yedi yedi. Burak adamsın lan Burak.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum adamsın lan. 7 7 o 7.
Solda lan solda.
Sana bir şey diyeyim mi?
Nasıl vuramadım?
Hayatımın oyununu attım az önce.
Verdiğim gaz işe yaradı.
Çıldıracaksın.
Çok eğlendim.